Ukrayna'nın başkenti Kiev'den herkese merhaba. Deniz Berktay'ın kanalına hoş geldiniz. Bugün beş Mart iki bin yirmi dört Çarşamba günü ve Rusya ile Ukrayna arasındaki savaş yine bütün şiddetiyle devam ediyor. Ee, video yayınında böyle birkaç günlük bir e, aksama oldu. Onun da önemli bir nedeni şu. E, diplomasi trafiğine baktığımız zaman e, özellikle Amerika ile Amerikan yönetimi ile Ukrayna yönetimi arasındaki ilişkilerin son derece, son birkaç gündür son derece hızlı seyrettiğini görüyoruz. Yani daha belki bir video yayınlamaya yayın, şey olmadan, vakit kalmadan hemen pat diye bir başka gelişme meydana geliyor. Biliyorsunuz önceki akşam Donald Trump bir açıklama yaptı ve Amerikan yönetiminin Ukrayna'ya bütün askeri yardımları durdurduğunu açıkladı. Bu tabii ki yani Trump yönetiminin aslında Ukrayna ile bir şekilde ya da en azından Zelenski yönetimiyle bir şekilde restleşmeye gideceği ortadaydı. Özellikle bu geride bıraktığımız Cuma günü Amerika'da, Washington'da Zelenski ile Trump arasında ve Başkan Yardımcısı Vance arasında yaşanan sürtüşme sonrasında hani bir şeylerin olacağı belliydi. Fakat Trump daha da beklenmedik derecede sert bir hamle yaparak bütün askeri yardımı durdurduğunu açıkladı. Bu tabii Ukrayna'da önemli bir telaşa neden oldu. Ve Ukraynalı askeri uzmanlar şunu söylüyordu. Ha, bazıları şunu söylüyorlardı. Trump bu kararı aldıktan sonra ya merak etmeyin, biz zaten zamanda epey bir cephane aldık. Dolayısıyla bizim şu anda elimizdeki cephane bir altı ay idare eder diyenler de vardı. Yani böyle biraz daha iyimser olanlar da vardı. Fakat bazı emekli askerler, emekli komutanlar yaptıkları açıklamalarda şunu söylediler. Bizim Amerika'dan, yani Ukrayna'nın Amerika'dan bir kere her şeyden önce hava savunma sistemleri, Patrio-, Patriotlar konusunda yani biz Amerikan desteğine bağımlı durumdayız. İkincisi Amerika'dan aldığımız HIMARS füzeleri var. Biliyorsunuz üç yüz kilometre kadar menzilde, menzile sahip ve Ukrayna Rus topraklarını, yani üç yüz kilometreye kadar olan yerleri bu füzelerle vuruyor. Bunun dışında ayrıca Amerika'dan Ukrayna'nın aldığı istihbarat desteği var. Özellikle uydu, uydu ile istihbarat konusunda Ee, ki hani Ukrayna İHA'larının Rusya'da vurduğu pek çok tesiste, e, yani hem petrol tesisleri olsun hem de çeşitli askeri tesisler vesaire, bu konularda hep Amerika'dan almış olduğu istihbarat desteği var. Ve ayrıca tabii hani kendi topraklarını doğrudan doğruya savunurken de yine Amerika'dan e, bu şekilde destek alıyor. Bunun dışında ayrıca cephane desteği desteğimiz var Amerika'dan aldığımız diyordu Ukraynalı uzmanlar ve bunların bir anda bıçak gibi kesilmesi bizi Ruslar karşısında epey zor durumda bırakır diyorlardı. Ve ayrıca şunu söylediler, Ukrayna hava sahasının sahası şu anda eğer bir şekilde korunabiliyorsa bunu biz Patriot sistemlerine borçluyuz. Fakat e, şimdi hani Ukrayna'da sürekli olarak bunlar tükeniyor. Ruslarsa uzun zamandan beridir Ukrayna'ya yoğun şekilde yoğun bir füze saldırısı yapmadılar. Çünkü Ruslar şu anda füze biriktiriyor. İskender füzelerini biriktiriyorlar. Dolayısıyla bizim e, patriotlarımız biraz tükendiği zaman Ruslar yoğun bir şekilde Ukrayna'ya, özellikle de Kiev'e füze saldırısı yapabilirler e, diyordu Ukraynalı askeri uzmanlar.
Ve e, daha sonra dün akşam saatlerine doğru da e, Ukrayna yönetiminden barış sinyali geldi. Ukrayna Cumhurbaşkanı Volodymyr Zelenski yaptığı açıklamada bu sefer Amerikan yönetimine daha uzlaşmacı bir açıklamada bulundu ve ayrıca e, daha önceden Donald Trump yönetimiyle Zelenski yönetimi arasında tartışmalara neden olan e, doğal kaynaklar anlaşmasının da e, en yakın zamanda imzalanacağını, imzalanmak üzere olduğunu söyledi. Ve ayrıca Zelenski şunu söyledi. Bu anlaşma, bu güvenlik garantisi anlaşması, pardon bu doğal kaynaklar anlaşması Ukrayna'ya güvenlik garantisine de giden bir basamak niteliği taşıyor dedi. Yani Ukrayna yönetiminin şu anda batılı ülkelerden, özellikle de Amerika'dan beklediği, en fazla beklediği şey şu. Madem diyorlar, diyor Ukrayna yönetimi, biz Rusya ile barış imzalı, imzalayacağız. Yani şu anda savaşı fazla sürdürebilecek durumda zaten hiç kimse değil. E, öyleyse diyorlar bari öyle hükümler olsun ki batılı ülkeler, özellikle de Amerika, eğer Rusya bir daha Ukrayna'ya ilişirse karşısında bizi bulur desin diyor Ukrayna yönetimi. Yani güvenlik garantisi bu demek. Fakat Amerikan yönetimi bu tarz bir güvenlik garantisini vermeyi reddetti ve daha önceki videolarda da zaten konuşmuştuk sizinle, hatırlarsınız. E, Amerikan yönetimi diyor ki e, zaten biz o kadar yatırım yapıyoruz ve bizim bu e, yaptığımız yatırımlar zaten güvenlik e, şeydir, yeterince bir e, yeterli bir güvenlik garantisidir demişlerdi ve bu olay Zelenski ile Trump arasında epey polemiklere neden olmuştu. Ve şimdi e, ve ayrıca anlaşma metni, e, doğal kaynaklar anlaşmasının metni açıklanmıştı. Burada Ukrayna'ya hiçbir güvenlik garantisi sunulmuyordu. E, Zelenski yönetimi hatta e, bize bu anlaşma güvenlik garantisi vermiyor diyerek de e, epey bir e, şey yapmıştı, direniş göstermişti. Fakat şu anda gelinen noktada Zelenski'nin Amerika'nın tutumunu kabul ettiğini görüyoruz. Bu arada e, geride bıraktığımız hafta sonunda biliyorsunuz Londra'da toplantılar meydana geldi. İngiltere'nin ev sahipliğinde İngiltere, ayrıca e, çeşitli Avrupa ülkeleri ve özellikle en Rus karşıtı e, tavrı sergileyen Baltık ülkeleri, Estonya, Letonya, Litvanya, e, ayrıca İskandinav ülkeleri, e, bunlar da yine e, Londra'daydı. Fakat e, burada yapılan açıklamalara baktığımız zaman şunu görüyoruz. Avrupa ülkeleri, yani e, hem kıta Avrupa'sı hem de özellikle İngiliz yönetimi e, şeye e, Zelenski'ye bir şekilde destek açıkladılar. Fakat şunu söyleyemediler. Ya Zelenski hiç korkma. Yani eğer Trump sana yardımı keserse merak etme, arkanda biz varız diyemediler. Hepsinin söylediği, hatta NATO Genel Sekreteri ile İngiliz Başbakanı'nın söylediği şey şuydu. Yani sen aslında Trump'la bir barışsan fena olmaz diyorlardı. Gerçekten de şimdi bu biraz önce bizim açıkladığımız kalemlerde İngiliz yardımının veya diğer Avrupa ülkelerinin yardımının Amerikan yardımının yerini tutması mümkün değil. Hem miktar olarak böyle hem de ayrıca Ukraynalı uzmanların da söylediği üzere E, Amerikan yardımı daha kısa sürede karara bağlanabiliyor. Amerika'da pek çok şey daha kısa sürede karara bağlanabiliyor. Avrupa ülkelerinde ise özellikle çok uzun bir bürokratik süreç var. Yani e, diyor ki Ukraynalı uzmanlar, Avrupa ülkelerinden bizim lehimize bir karar çıksa bile bu kararın çıkması epey vakit alıyor diyorlar. E, tabii bütün bunlar, yani Avrupa ülkelerinin de e, İngiltere'nin bile Zelenski'ye sen hani yavaştan Trump'la barışsan fena olmaz demesi Ukrayna yönetiminin tavrını biraz değiştiren e, önemli bir etken oldu. Dolayısıyla şu anki roundda e, yani Trump'la e, Batı'da e, Trump karşıtı olan kesimler arasındaki bu mücadelede şu anda Trump'ın biz galip geldiğini görüyoruz. Peki sahada durum ne? Sahadaki durumu daha sonraki videolarda daha ayrıntılı şekilde konuşacağız. Fakat şunu söyleyebiliriz. Ruslar şu ana kadar Donbas bölgesinde e, yani en azından son bir hafta on gün içinde çok önemli bir başarı elde edebilmiş değiller. Hatta Pokrovsk e, ilçe merkezinin eteklerinde Ukrayna kuvvetleri bazı karşı saldırılarla bazı mevzileri almışlardı. E, Rusların şu anda Donbas'ın genelindeki ilerleyiş hızı e, Aralık ayına göre de Ocak ayına göre de epey azaldı. Fakat diğer taraftan Rusların bölgeye giderek asker e, sevkiyatında bulundukları, e, dolayısıyla yakın zamanda daha genel e, çaplı bir saldırıya girişebilecekleri söyleniyor. Ukrayna Savunma Bakanlığı'nın yaptığı açıklamada da e, şu anda e, doğuda bulunan Rus asker sayısının, yani Ukrayna'nın doğusunda, Ukrayna'nın işgal altındaki bölgelerinde bulunan Rus asker sayısının altı yüz elli bin olduğu söyleniyor. Daha birkaç ay önce bu sayının altı yüz olduğu söyleniyordu. altı yüz bin, şimdi altı yüz elli bin deniyor. Dolayısıyla Rusların o bölgedeki sayısı giderek artıyor ve önümüzdeki günlerde e, tabii e, Ruslar kendilerine göre bir e, anlaşma imkanı elde etmek için şartları e, doğuda biraz daha yoğun çatışmalara girişebilirler ve dolayısıyla önümüzdeki günlerde sahada durum, e, sahada durum daha da kızışabilir. Evet, gelişmeleri ben aktarmaya devam edeceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize savaştan uzak, barış dolu güzel günler diliyorum.